Hazır mısın Celalzade?
Hazırım hünkârım. Rahmetli hünkârımız Sultan Selim Han'dan sonra sizinle yazacağım ilk fethiname. İnşallah çok fetihnamelerinizi yazmak nasip olur.
Yaz. Fermanım elinize ulaştığında bilesiniz ki, Müslümanlar üzerine şart ve farz olan gaza ve cihat farzını eda etmek için Macarların üzerine yürüdüm. Kısa zamanda uzun mesafe kat ederek kafir ülkesine girdim. Belgrad öyle bir kale ki, binasının ayakları balık pençesinde olan, kuleleri gökteki kuzey yıldızının ayağını öpen, insan gücüyle yapılması mümkün olmayan bir kale. Padişaha Allah'ın yardımının ulaşması ile o surlar kuşatıldı. Yiğitlik denizinin timsahları olan Yeniçeriler, kalenin o yüksek burçlarına çıktılar. Kafir düşman yenildi. İslam'ın gül bağının esintileri kalpleri doldu. Peygamberimizin şeriatı ve kanunlarımızın hükümleri eksiksiz uygulandı. Divanda beyler ve vezirlerle teatide bulunuldu. Mevsim serte kesmeden muzaffer ordumuza payitahta dönme emri verdi.
Hünkârım, iş bu fetihname Eylül bin beş yüz yirmi birde Belgrad ordugahında yazılmıştır.
Doğrudur Celalzade, çekilebilirsin.
Hünkârım, payitahttan evraklar ve mektuplar geldi. Haznedar ve defterdar vesikaları ve de Hürrem Hatun'dan bir mektup var.
Evraka sonra bakarım. Hürrem'in mektubunu ver.
Hasreti sultanım, mutluluk sığınağım, Hürrem kulunuz ayaklarınızın altındaki toprağa yüz sürer hasretle. Benim saadetimin sultanı, bu ayrılık ateşi yüreğimi dağlar.
Hünkârım, hayırlı bir haber daha var. Hürrem Hatun gebe kalmış.
Burada öyle bir şey yazmıyor. Sen nereden biliyorsun?
Haremden bana gelen bir tezkere var hünkârım. Sağlıklı nur topu gibi bir şehzade gelir inşallah.
Ya Rabbim, Süleyman kulunu bugün kaç kez sevindirdin.
Top atışları başlasın mı hünkârım?
Başlasın Pargalı.
Osmanlı Budin'e gelmeye korktu. Sultan Süleyman kaçarak geri çekiliyor topraklarımızdan. Bu güçlü savunma için şövalyelerime şükran borçluyum.
Efendimiz yaşım icabı kulaklarım iyi duymuyor olabilir. Ama görüyorum. Kör değilim. Gerçekleşen bir tane zafer yok. Belgrad gibi çok önemli bir kalemiz ve şehrimiz zapt edildi. Halkımız ve kilise bu gerçeği kabul etti. Zafer bu mu?
Kardinal Paul, siz benim söylediklerime yalan mı diyorsunuz?
Kilisem yalana karşıdır Efendimiz. Yalan en büyük günahtır.
Il sultano Solimano ha realizzato quello che suoi antenati non sono riusciti.
Sultan Süleyman bir asırdır atalarının yapamadığını gerçekleştirdi. Layoş uyarılarımızı hafife aldı, dinlemedi, hata yaptı.
Le suoi musulmani sono entrati in Europa.
Macaristan ortasından bölündü. Müslümanlar Avrupa'da artık.
L'esercito turco non entrato a Budin e non ha deportato
Herkes ders almalı. Ordu dönüyor. Budin'e girmedi. Layoş'u tahtından indirmedi. Sakın bitti bu savaş diye düşünmeyin. Kış geçince baharda yine gelecek. Hazırlıklı olun, bitmedi.